Bir yarası haline gelen ve el birliğiyle mutlaka ama mutlaka çözmemiz gereken temel sorunlardan bir tanesi haline gelmiş bulunan kadın cinayetlerinin ne yazık ki bir tanesi 24 Mayıs 2020 günü, bayram günü, insanların, küslerin dahi barıştığı bir günde öğrenim için ilimizde bulunan Zeynep Şenpınar'ın boksör sevgilisi tarafından hunharca, canavarca hisle ve eziyet çektirilerek öldürülmesi suretiyle gerçekleşmişti. Bu vahşet düzeyindeki olayın yargılamasının yapıldığı Muğla 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde sanık savunmasında olaya ilişkin, olay anına ilişkin hiçbir şeyi hatırlamadığını ve kendisinin ruhsal problemlerinin olduğunu iddia etmiş ve bu iddia karşısında sanığın akıl sağlığının yerinde olup olmadığı, akıl sağlığının ceza ehliyeti diye isimlendirdiğimiz Türk Ceza Kanunu'nun 32. maddesindeki ve kısaca ceza ehliyeti diye isimlendirilecek yeterliğe sahip olup olmadığını araştırma yükümlülüğü doğurmuştu. Bununla ilgili incelemeyi yürüten Adli Tıp 4. İhtisas Kurulu sanığın geçmiş tıbbi kayıtlarını da irdelemek, kendisi sanığı muayene etmek ve sanığın dosyaya yansıyan beyan ve ifadelerini de değerlendirmek suretiyle esaslı ve detaylı bir inceleme yaparak sanığın ceza ehliyetinin yerinde olup olmadığını irdelemiş ve bu yaptığı inceleme sonunda Türk Ceza Kanunu'nun 2. bölümünde yer alan ceza ehliyetini azaltan ya da ortadan kaldıran nedenler arasındaki akıl hastalığının sanık yönünden tam olduğunu ve sanığın yapmış olduğu eylemin bütün sonuç ve değerlerini bilebilecek durumdayken bu suçu işlediğini, yani ceza ehliyetinin tam ve eksiksiz olduğuna karar vererek bu durumu raporuyla mahkemeye bildirmiş bulunmaktadır.
Bu gelişme karşısında sanığın bir gün dahi ceza verecek olsanız dahi gerekli olan ceza ehliyetinin artık mevcut olduğu, yargılamanın ceza ehliyeti tam şüpheli üzerinden yürütüleceği, bunun sonunda da dosya bütününe yansıyan deliller çerçevesinde cezalandırılmayı gerektiren bir durum olduğunda sanığın bu cezadan muaf olamayacağının kanıtlanmış olduğunu görüyoruz. Bu aşamadan sonra dosya içeriğinde sanık savunması ve esas hakkındaki mütalalara doğru giden süreç başlamış bulunmaktadır. Bu sürecin ne kadar süreceğini önümüzdeki günlerde sizlerle birlikte takip ediyor olacağız. Ama önemli bir gelişme olan Adli Tıp Kurumu'nun ceza ehliyeti kısmı tamamlanmıştır ve şüphelinin ceza ehliyetinin tam olduğu tespit edilmiş bulunmaktadır. Teşekkür ediyorum. Varsa sizin sormak istediğiniz.